Himmet atını yıldız bilgisine sürdün de meleklerin secde ettikleri Adem'i tanımadın. Gayretini, kuvvetini bu pozitif ilimlere, fizikti, kimyaydı, astronomiydi. Bu kadar bunlarla uğraştın, bütün gayretini, kuvvetini oralara verdin ama manaya bakmadın. Kur'an'a bakmadın. Sünnet-i Resulullah'a o kadar gayret etmedin. Nefisle mücadelene bakmadın. Adem'in yolunu tutmadın. Peygamberlerin yolunu tutmadın. Kendince nazari ilimlere sarf ettiğin kadar manevi ilimlere zaman ayırmadın. Ah hayırsız evlat, sonunda Adem oğlusun sen. Alçaklığı nice bir yücelik sanacaksın. Ah hayırsız evlat, sen Adem oğlusun. Sen insansın. Sen bu aleme halife olarak yaratıldın. Ve sana Cenab-ı Hak bütün isimleri öğretti, derc etti. Senin kalbinde Cenab-ı Hakk'ın bütün esma-i sıfatının ilmi var. Senin kalbinde hakikatin, hakikatin, hakikatinin ilmi var. Cenab-ı Hak bilinmekliği istedi. Bunun için yarattı. Senin kalbinde bilinmeklikle alakalı harita mevcut. O yol senin içerisinde var. Bu yol peygamberlerin yolu. Allah peygamberleriyle, kitaplarıyla bu yolu sana anlattı. Sen ne diye esfel-i safilinde dolaşıyorsun? Sen ne diye Kur'an ve sünnetin dışında bir yol tutuyorsun? Sen ne diye şeytanın peşine sürüklenmişsin? Heva hevesinin peşine sürüklenmişsin. Sen şehvetinin peşine sürüklenmişsin. Aklın şehvevi arzularla donanmış, körelmiş. Senin yolun o değil.
Ne zamandır alçaklığı nice bir yücelik sanacaksın? Sen o şeytaniyeti ne zamana kadar yücelik zannedeceksin? Sen haramiyeti ne zamana kadar yücelik zannedeceksin? Sen aslında cehalet olan Kur'an ve sünnetin dışındaki düşünce ve yaşantıyı ne zamana kadar yücelik zannedeceksin? Şeytan senin gözünün önüne perde çekmiş. Sen şeytanın perdesine bakmaktasın. Eğer şeytanın sana tuttuğu aynaya bakarsan sen devsin. Ama sen mümin bir aynaya bakarsan cücesin. Senin aynan şeytan olursa seni dev gösterecek. Ama senin aynan, senin mirengi noktan Kur'an sünnetse seni cüce gösterecek. Sen esfel-i safilinde dolaşırken şeytan seni hakikatin hakikati olarak gösteriyor. Ebu Cehil'in önceki künyesi Ebul Hikem'di. Ne zaman Muhammed Mustafa peygamberlikle müjdelenince onun Ebu Cehil olduğu çıktı meydana. Sen ne zaman Kur'an ve sünnete uyarsan senin esfel-i safilinde olduğun çıkacak meydana. Aslında gözünün körlüğü, kulağının sağırlığını o zaman göreceksin. Şimdi görmüyorsun. Sana bir uyarıcı, sana bir nasihatçi lazım. Onu dinlersen kendini göreceksin. Dinlemezsen kendini görmeyeceksin. Hala da kendi akılsızlığını, kendi imansızlığını, kendi İslamsızlığını doğru göreceksin. Ya hocam bu zamanda da şimdi başörtüsü helal olur mu? Neden Allah saçla mı uğraşıyor? Seninle uğraşıyor ya dedim. Senin kaşınla uğraşıyor ya. Evet, saçla uğraşıyor. Senin kaşını büyütmüyor, saçını büyütüyor. Uğraşıyor dedim. Senin kirpiğini büyütmüyor. Aynı. Uğraşıyor. Baktı. Kirpiklerinin büyüdüğünü düşünüyor musun dedim. Tefekkür et. Kirpiklerin saçın gibi büyüseydi.
Uğraşmış seninle. Seni ahseni takvim üzerine yaratmış. Ne vakte dek dünyayı zapt edeceğim, varlığımla şu dünyayı dolduracağım diyeceksin. Bu dünya hırsı ne? Bu mecaza duyduğun muhabbet ne? Bu dünya için bu kadar hırsın ne? Hani ilk sahibi? Hani en zengin Karun nerede? Hazinesiyle beraber batırıldı. Hani Vehbi Koç nerede? Hani Sakıp Sabancı nerede? Ne götürdü yanında? Baban ne götürdü yanında? Deden, ninen ne götürdü yanında? Gidiyorum bakıyorum dedemin evine. Köşede yıkılmış. Taş taş üstüne kalmamış. Diyorum ki Allah Allah ya. İnsanlar buna sahip olmak için neler yapardı? Yıkıldı. Dedem yanında götürmedi. Annem yanında götürmedi. Kimse yanında bir şey götürmüyor. Kimse götürmüyor. Harama düşmene gerek yok. Dünya baştan başa karla dolsa güneş bir baktı mı hararetle hepsini eritir gider. Tefekkür et, hayal et. Dünya karla dolsa. Güneş çıktı mı eritir gider. Hakikat kalır. Hepsi de yürür gider. Maldı, mülktü yürür gider. Sen dünyayı yüzünü dönme. Yüzünü Allah'a dön. Allah o vezirin yaptığı kötülüğü de onun gibi yüzlercesinin kötülüğünü de bir kıvılcımla yok ediverir. Ey oğul, sana bir şey söyleyeceğim, beni iyi dinle. Buyur ya Resulallah. Sana bir şey söyleyeceğim, iyi dinle. Buyur ya Resulallah. Sana bir şey söyleyeceğim, iyi dinle. Buyur ya Resulallah. Bütün dünyadaki insanlar toplansa, sana kötülük yapmaya kalksa, Allah müsaade etmedikçe sana kimse kötülük yapamaz.
Bütün insanlar sana iyilik yapmak için toplansa, Allah izin vermedikçe sana kimse iyilik yapamaz. Kim kötülük örerse örsün, Allah'ın bir kıvılcımı o kötülükleri yok ediverir. Kim tuzak kurarsa kursun, Allah tuzak kuranların tuzaklarını bozar. O tuzak bozucudur. Sen tuzak kurarsın, o tuzağı bozar Allah. Sen Allah'a yaslan. Sen Allah'a güven. Sen onun yolundan git. Onu zikret. O tuzak bozucuların en hasıdır. O hayal kuruşları tutar, hikmet haline getirir. O zehirli suyu şerbete döndürür. Sen bakarsın birisi tuzak kuruyor. İsterse o tuzağı bozduğu gibi o tuzak kuranı da hayra çevirir. Herkesi günah işleyici görürsün. Onların kalplerine ilham eder, onların günahlarını hayra çeviriverir, tövbe eder. Cenab-ı Hak tövbe kapısını açarsa zehirli şerbet tatlıya döner. Yapmış olduğun yanlışlıklar tövbe edersen hayra döner. Cenab-ı Hak onları hayra döndürür. Allah bizi onlardan eylesin inşallah. 550'den devam edeceğiz. El Fatiha selavat.